Hilkat itibariyle ve ailemin de dindar bir aile olmak münasebetiyle babamın vefatında babamın arkadaşı olan bir mürşide babam beni vasiyet etti. O zatın terbiyesinde yetiştim. Altı yaşındayken Kur'an-ı Kerim'i okumasını öğrendim. Yedi yaşına vardığım vakitte birçok sureleri ezberledim. Bu arada da o zatı akdesin, yani mürşidim olan zatın terbiyesini gözlerimle görüyor, onun bana yapmış olduğu muameleden ibret ve ders alıyordum. Fakat bu ders aldığımın farkında değildim. Kur'an-ı Kerim lisan bakımından, fesahat, belagat bakımından Arapça, Arabi lisandır. Fakat mana bakımından Allahçadır. Bütün kütüb semavi, yani semavi kitaplar da aynı durumdadır. Zahirde lisanen fesahat, belagat bakımından İbranicedir mesela Tevrat, fakat mana bakımından Allahçadır. İncil de böyledir. Allah'la araları iyi olanlar semavi kitapları anlayabilirler. Eğer kalplerinde hak korkusu, hak muhabbeti olmazsa o kitaplar onlara söylemez. Bu kitabı da öğrenmek için biraz o lisandan çalışmak lazım geliyordu. Arapçaya çalıştım. Bir taraftan da medeni mekteplere devam ediyordum. Bu aralık askeri mektebe girmeyi tasavvur ettim, düşündüm. Annem beni asker yapmasını istiyordu. Zira sülalemiz iki aileden geliyordu. Ana tarafım Şeyh'ti, Halveti Şeyh'iydi. Bulgaristan Yambolu vilayetinin e, Halveti Şeyhi Seyyid Hüseyin Efendi'ydi. Bulgaristan Osmanlı İmparatorluğu'nun dahilindeyken dedelerimiz orada halkı irşad etmişlerdi. Baba tarafım da askerdi. Annem beni asker yapmak istiyordu. Çünkü fakir hale, haldeydik. Bu aralık karşıma bir efendi çıktı. Bu efendi anneme rüyada göründü. Dedi ki bunu asker yapma, bunu manevi asker yap. Ve bu zat benden meşgul oldu. Ben dersten kaçsam çocukluk hasebiyle beni kovalar, beni takip eder ve beni bulur. Muhakkak surette gündüz ve gecede mutlaka bir şey bana öğretmeye çalışırdı. Zaten benim terbiyemin meşgul olan zat da ölmüştü. Bu zat benimle meşgul oldu ve bana Arapçayı ve Kur'an'ın manasını ve hadisleri talim etti ve İbn Arabi'den kitaplar okuttu. Gecelerden bir gece bir rüya gördüm. O rüya içerisinde bir zatı mübareki gördüm. Fakat ben bu zatı hiç tanımıyordum. Ertesi günü bu zat benim ticarethanemin önünden geçti. Ben o zatı görünce bu adamı ben bu gece rüyamda gördüm dedim. Fakat bunda bir iş var dedim. Fakat dedim ki eğer bu bir manevi bağlılıksa o zat bana müracaat etsin. Bu niyeti yaptım.
İki gün sonra gene bir rüya gördüm, gene aynı zatı gördüm. İki gün sonra başka bir rüya gördüm, gene o zat benim dükkanımın önünden geçti. Gene dedim ki bu zata ben teslim olmayacağım, ancak o bana gelip müracaat ederse teslim olacağım. Sonra o zat aşağı doğru gidiyordu, ben dükkanın camından onu takip ettim. Dükkandan iki yüz adım kadar ayrıldıktan sonra durdu ve ters yüzüne döndü, dükkanıma geldi, dükkandan içeriye başını soktu. Hala iman etmeyeceksin diye bana söyledi. Derhal ellerine yapıştım ve onu dükkanıma aldım, ellerini öptüm ve bana inabe etti. Yani beni dervişliğe kabul etti. Artık nazarıyla gördüğüm dersleri ilmel yakın, aynel yakın, hakkal yakın görmeye başlamıştım. İnsanların ne gizli bir hazine olduğunu, nice Allah'ın esrarına yüklü olduğunu öğrendim. Bu zatla temasımız on üç sene gibi bir zaman oldu. on üç sene sonra bu zat göçtü. Tabii benim gibi, benim gibi nice ihvanı yaranı vardı. Ben istihare ettim ki bunun yerine kim kaim olacak, ona iktida edeyim diye. Beni Nurettin Cerrahi Şeyhi Seyyid İbrahim Fahreddin Efendi'ye rüya aleminde gönderdiler. Oraya git dediler. Halbuki İstanbul Kadirhanesi beni oraya halife yapmak istiyordu. Ben rüya alemiyle, mana alemiyle Fahreddin Efendi'ye gittim, derviş oldum. Bir tarafta halife olacaktım, rüya ile olduğu için emirle, maneviyatta gittim, Fahreddin Efendi'ye derviş oldum. Bir müddet sonra da şeyhimin gördüğü seyr-i sülûkü ben de zuhura geldiğinden dolayı şeyhim beni hayatındayken kendisini halife tayin etti. Vefatından sekiz ay evvel postuna beni oturttu. En büyük keramatından bir tanesi de dili agah ile bütün cihanda bilinesin diye bana dua etti ki beni beş kıtada tanırlar. Duasının müstecap olduğunu görmekteyim.